Herkese selamlar. Vuvuzela Sports'ta başka futbol programında özel bir programla sizlerleyiz. Bu programımızı El Clasico'ya, Real Madrid Barcelona maçına ayıracağız büyük çoğunluğunu. Ama bir kısmını da Hilmi Sever'e ayıracağız. Öncelikle selamlar. Nasılsın abi?
Selamlar Serkan. İyidir, senden ne var yok?
İyilik benden de. Neden Hilmi Sever'e ayırıyoruz? Şurada da gördüğünüz şu ürünümüz aslında bir pasta.
Şu altı da var.
Alt tarafı da var bunun. Hilmi Sever'in şu anda meslekteki 15. yılının dönümündeyiz. Doğru mu?
Evet öyle oldu ya. Bayağı olmuş Serkan ya.
15 yılı devirdin.
Evet ya bayağı biraz yaşlandık sanki.
Vay be. Erken başladın. Öyle diyelim.
Erken yok ya aslında iyi başladık da.
Nasıl geçti 15 yıl?
Vallahi koşturmayla geçti. Yoğun geçti. İşte sizleri tanıdık. İyi oldu yani.
Biz de seni tanıdık, mutluyuz.
Güzel kazanımlar.
Peki bu 15 yılı özetleyecek olursak ve birkaç kelimeye indirecek olursak, bu 15 yılı 3 tane kelimeyle özetle desem sana.
Koşturmaca, heyecan ve hani mümkün olduğu kadar başarı diyelim.
Evet.
İyi iş diyelim.
Aslında başarıyı ilk sıraya koyalım senin için. Hilmi Sever deyince başarı gelir akla.
Eyvallah sağ olasın.
Biraz sonra da El Clasico'yu konuşurken bir başarıya imza atmak uğruna, bir röportaj uğruna dünyanın en önemli maçlarından birini kaçırmanı da biraz sonra konuşacağız.
Ne maçı kaçırdık.
Ama dedik El Clasico dedik. Bu yayınımıza La Liga desteğiyle yapıyoruz. Özellikle içerik konusunda La Liga'nın bize ciddi bir desteği oldu.
Çok sağ olsunlar. Gerçekten güzel grafikler, güzel görüntüler olacak bu.
Buradan da La Liga ekibine ve La Liga Türkiye ekibine çok teşekkür ediyoruz deyip başlayalım. Real Madrid mi Barcelona mı?
Ya ben her zaman Real Madrid derim ya. Ya bu gönülden gelen bir şey yani.
Neden?
Hani seviyoruz yani tutku neden birisini seviyorsun diye bir soru hani biliyorsun bazen aşkın şeyi yoktur.
Neden ama her zaman?
<laughs> Mantığı yoktur yani.
Ya tabii ki içten gelen duygular her zaman ama bunun tetikleyicisi önemli. Yani ne oldu da Real Madrid'i seçtin, Barcelona'yı seçmedin?
Ben mesela Madrid'i çok severim. Yani herkes böyle İspanya'da vardır ya Barcelona'yı çok sever herkes. Deniz kenarı falan diye.
Hı hı.
Ben her zaman Madrid'e gittiğim zaman bir 6-7 defa Madrid'e gittim. Her gittiğimde böyle bir bana çok sanki kendi şehrimdeymişim gibi gelir yani. Hani
Peki neden o zaman Atletico Madrid değil de Real Madrid?
Real de çok başka bir takım. Ya ben ilk gittiğimde orada Zidane, Ronaldo falan oynuyordu. Yani onlardan etkilenmemek mümkün değildi. Bir de stadına girince zaten Bernabeu'ya ya böyle efsane.
Tabii.
İçeri girdiğin anda bambaşka bir atmosferde hissediyorsun kendini.
Ya aslında işin sonunda sen ne kadar iyi bir şehre sahip olsan da, ne kadar kendini iyi pazarlasan da sportif başarıya gelir.
Hı hı.
Ya daha doğrusu saha içine gelir.
Tabii.
Hani göze hoş gelen futbol, seni bir şekilde yakalayan futbolcular seni o takıma sempatisini yapar.
İş oraya geliyor zaten.
Bu da aslında Barcelona için de geçerli. Çünkü Barcelona'nın özellikle Guardiola sonrası, yani Rijkaard'la başlayan, biz aslında o dönemi anlatırken biraz Rijkaard'a haksızlık ediyoruz.
Hı hı.
Hani o Guardiola sürecini başlatan hikayede aslında ilk o işte düğme var yani, bu düğmeye basınca o düğmeye basan Rijkaard.
Aynen öyle. Hı hı.
Guardiola onu tabii ki başka bir seviyeye çekti. O Guardiola takımının yaptıkları 2008-2011 arası özellikle ve 2012 İspanya milli takımına da yaptığı dokunuş o Barcelona'nın. Aynı sebepten dolayı büyük bir çoğunluğunda Barcelona sempatisini olmasını sağladı.
Son dönemde özellikle o dönemden sonra çok fazla etki yaptı.
Kesinlikle.
Zaten Barcelona'ya gittiğinde tribüne çıkıyorsun zaten artık iş şeye dönmüş durumda. Hani taraftarlık falan değil. Sanki böyle dünya vatandaşlarının bir araya geldiği bir konferans gibi.
Tabii 72 milletten insan orada.
O yüzden zaten tek tezahürat Barça, Barça. Başka bir şey yok biliyorsun.
Ama tabii ki Barcelona ve Real Madrid hani çok klişedir ve yıllardır her derbi öncesi konuşulur. Bizim de buna değinmemiz lazım.
Hı hı.
İkisini birbirinden ayıran çeşitli sebepler de var. İşte sosyoekonomik durumlar bir yandan, siyasi durumlar bir yandan, tarih bir yandan.
Siyasi.
Ama şunu da söylemek lazım. Özellikle Barcelona'nın bu konudaki duruşu. Mesela Real Madrid hiçbir zaman kendini ya biz işte söylendiği gibi, atfedilen gibi biz kralın takımıyız. Biz şu, öyle yapmadı ama zaten İspanya'da başında Real olan her takım kraliyeti simgeler.
Hı hı. Budur zaten.
Logosunda da bir kraliyet tacı vardır. Ama Barcelona belki Atletik Bilbao ile beraber en çok kimlik üzerine kulüp inşa eden bir takım hüviyetinde.
Hı hı.
Hatta Soriano'nun kitabıydı ya da diğer kitap, iki tane kitap var ya Barcelona ile ilgili.
Hı hı.
Soriano kitabıydı sanırım. Orada şey diyor, kulübe ilk geldikleri zaman yönetim olarak yaptıkları ilk çalışma kulübün ne üzerine inşa edileceği, hangi kimlik üzerine inşa edileceği ve bu da onların tabiriyle kendilerine bir sosios diyorlar, yani kulübün üyeleri ama aidiyet duygusu yüksek üyeler, maddi üyelikten daha da ötesi.
Hı hı.
Barcelonalı olma üzerine inşa ediyorlar. İşte Katalan kimliği, Katalan renkleri, Katalan bayrağı, Barcelona yemekleri, Barcelona şehir, hatta bir geçen sezonda ya da ondan önceki sezon formada bile Barcelona şehrinin böyle bir kuş bakışı görüntüsü vardır ya.
Hı hı. Evet. Düzenli plan.
Evler böyle hani o planlı yapısı, aradan geçen yollar, onu alıp formaya yerleştirmeleri, o kimlik üzerine inşa edilmiş bir Barcelona var.
Hı hı. Gerçekten yani Barcelona zaten dediğin gibi siyasi tarafını ayırt etmek imkansız, Barcelona ayırmak imkansız. Zaten biliyorsun ayrılalım referandum döneminde de zaten Barcelona'daki bütün şeylerde Pique, Puyol gibi isimleri ön planda gördük zaten. Demeçleriyle de zaten.
Şöyle bir şey anlatayım. Guardiola ilk Şampiyonlar Ligi'ni kazandığında Barcelona meydanındaki kutlamalar sırasında konuşmasını yaptıktan sonra şöyle sesleniyor. Başardık.
Bu aslında bir gönderme. Yıllar önce Katalonya'nın bağımsızlığı için mücadele eden bir liderlerinin başaracağız diye bir sözü var.
Hı hı.
Yıllar sonra Guardiola Şampiyonlar Ligi'ni kazanıp başardık diyor. Yani dediğin gibi işte o sarı kurdele olayı ya da ne bileyim renkler, yıllarca sponsor göğüs reklamı almaması.
Hı hı. Almaması.
Hani ayırt edemeyiz onları.
Zaten bütün şeylerde biliyorsun kazandıkları maçlardan sonra Viva Catalonia, Viva Barcelona diye, Barça diye bağırıyorlar zaten.
Evet.
Yani statta da bunu hissediyorsun zaten. Ve ilginç bir şekilde Barcelona'ya gelip dışarıdan turistler de artık o kendilerini öyle hissediyorlar biliyor musun gelenlerde?
<laughs> Katalan hissediyorlar.
Katalan hissediyorlar ve hani Barcelona ayrılsın mı falan diye konuştuğun zaman ayrılsın falan diyor. Burası çünkü biliyorsun Barcelona'da ekonomik olarak o bölgenin en zengin bölgesi.
İspanya ekonomisinin %30'u Barcelona'da.
Evet, o yüzden zaten ayrılmak istemenin temellerinde yatan bir şey de buydu. Çünkü neden biz İspanya'nın yükünü çekiyoruz'a geldi iş biraz.
Ama tabii ki Madrid'in de buna izin vermemesi gayet mantıklı.
En zengin bölgeni.
Ülkenin en zengin ve en turistik ve en ekonomik, bir de yani Barcelona ne kadar Barcelona kimliği üzerine inşa edilse de İspanya'da Barcelona'nın kimliğini kabullenmiş durumda. Yani İspanya milli takımı olsun.
Hı hı.
Yani bugün Barcelona'sız bir Real Madrid tarihte düşünülemeyecek bir birliktelik yani.
Zaten La Liga için de bir felaket olur. Düşünsene Barcelona ayrılıyor. Bir ara vardı ya Fransa Ligi'ne katılacak, bilmem ne olacak falan diye. Bu inanılmaz bir çöküş olur.
Ya hiçbir zaman gerçekleşmeyecek bir şey.
Evet, bir büyük fantezi olurdu.
Yani hani siyasi olarak ayrılık olsa bile, ki zaten özelliği var. Tamamen ayrı bir ülke de olsa Katalonya diye Barcelona yine La Liga'da oynamaya devam eder.
Hı hı. Hı hı.
Barcelona da bunu istemez. Belki Barcelona yönetimi, yani idari yönetim ekonomik gerekçelerle, politik gerekçelerle ayrılmak ister ama Barcelona takımı sportif gerekçelerle ve yine ekonomik gerekçelerle La Liga'dan ayrılmak istemez.
İstemez. Yani Messi bile Ronaldo'nun gitmesini istememiştir. Çünkü şu an o rekabette mesela şimdi herkes eskiden onları konuşuyordu.
Büyük tabii ki.
Hala bir mesela Ronaldo'nun boşluğu yani öyle bir yıldız Real'de yok şu an için Real Madrid'de yok.
O zaman Messi konusuna girelim.
Messi konusuna gelelim ya çok uzun bir konu zaten.
Evet.
Nereden başlayacağız? Messi'nin rekorları, Messi'den sonra değişen El Clasico. Aslında sana biraz onu sorayım. Messi'den önce Real'in üstünlüğüyle geçen, Real hakimiyetinde geçen biraz daha ağırlıkta bir El Clasico vardı ama 15 yıl önce ilk kez sahaya çıktığı gün işler tamamen değişmeye başladı.
Değişti.
30 numarayla başladı biliyorsun ilk kez.
Evet, Ronaldinho'nun küçük kardeşi olarak.
30 numaradan 10 numaraya gelişi artık bir dünya starı, dünya yıldızı oldu.
Ya şöyle bir şey var. O dediğin özellikle 90'larda bir Real Madrid hakimiyeti var ya ve o işte Akbaba Beşlisi diyorlardı sanırım onlar.
Hı hı. Evet.
Hugo Sanchez'in olduğu takım.
Hı hı.
Ya o takım Avrupa'da zaten çok iyi bir takım ama tabii ki Alman ve İtalyanların o Avrupa'daki turnuva başarılarının çok üstüne çıkamıyor. Ama İspanya'da Barcelona zaten 2000'lerin başında filan yani yok hükmünde bir takım.
Evet.
Hatta 2001 İşte Fenerbahçe ile aynı gruba düştüğü turnuvayı hatırlarsın. Fenerbahçe'nin 0 puanla tamamladı. Aslında yine 1 puan alacaktı da Rivaldo yine orada 90 artıda 50 metreden attı.
Hı hı. Evet, bambaşka bir şey yaptı.
2002 Dünya Kupası'nda yine Rivaldo başımıza bela. Şampiyonlar Ligi'nde yine Rivaldo başımıza bela ama oraya getiren de Rivaldo'ydu. Yani Barcelona 2000'lerin başında mesela o Şampiyonlar Ligi'ne katılma süreci bile şimdiki gibi kesin Şampiyonlar Ligi takımı değildi. O 2001'deki Şampiyonlar Ligi'ne katılmayı ligde son dakikada Valencia maçında Rivaldo'nun ceza alanı dışından attığı roveşata golüyle başardı.
Hı hı.
Yani o kadar mucizevi bir şekilde gidiyordu ve işte mesela İstanbul'a geliyordu, Beşiktaş'tan 3 yiyip gidiyordu.
Doğru.
Yani çok korkulan bir takım değildi.
Hı.
Ne zaman ki Rijkaard geldi, o Cruyff planı devreye girdi.
Geldi ve sistemin temellerini attı. Hı hı.
Cruyff'un danışman olarak Barcelona eline atması kimdi? Marc Ingla, işte Soriano, bir de başkan Nunes'ti sanırım, yanlış hatırlamıyorsam.
Hı hı. Doğru.
Nunes olması lazım. Ondan sonraki süreç zaten 3-4 sene içerisinde Barcelona, hatta 2 sene içerisinde Avrupa'nın en büyük takımı yaptı.
Hı hı.
Ama o zaman işte o Messi'nin yaptıklarının bir karşılığı yoktu. Real Madrid de onu 2009'da o karşı bir sene sonrasında, hani yüksek şiddetli Barcelona hükümdarlığının bir sene sonrasında her zamanki Real Madrid gibi parasıyla gitti. Dünyanın en iyi oyuncusunu getirdi. Karşısına bir dünyanın diğer en iyi oyuncusunun karşısına koydu. Ronaldo, Messi.
Çünkü daha fazla geride kalamazdı. Çünkü bu Real Madrid yani.
Tabii ki.
Biz Hierro ile İspanya'da bir röportaj yapmıştık. O zaman demişti zaten Real Madrid hiçbir zaman Barcelona'nın gerisinde kalmayı kabullenemez.
Tabii.
Biliyorsun 14 yılda kaptanlığını yaptı zaten Real Madrid'in efsane stoperlerinden biridir. O da söylemişti. Burada her zaman dünyanın en iyileri burada oynar. Burayı seçer demişti. Tabii ki o altyapıdan yetişen oyuncuların oraya tekrar gelmesi çok zor ama Real Madrid o yüzden o artık o şeyi kırmak adına Ronaldo'yu büyük bir fedakarlık yaparak biliyorsun 100 milyon euro o zaman tarih rekoru transferle kadrosuna kattı ve rekabete bambaşka bir boyut geldi.
Tabii 100 milyon rekor transfer.
Ki rekabetin de bence hani belki de tarihindeki en güzel dönemleri bu ikili arasında yaşandı.
Real Madrid, Barcelona kesinlikle ve böyle bir rekabet de yoktu futbol tarihinde ki Ronaldo da bunu Ballon d'Or ödül töreninde Messi ile yan yana röportajda söylüyordu ya.
Hı hı.
Hani bence tarihte bizim gibi bir rekabet böyle aynı anda birbiriyle rekabet. Yani aynı anda o mu daha iyi bu mu daha iyi vardı ama bir de hem bu var hem bir de birbirleriyle rekabet halindeler.
Hı hı.
Şu anda böyle bir şey olmadı. Bundan sonra da olma ihtimali çok düşük. Ama şimdi yine Ronaldo'suz bir El Clasico izleyeceğiz. Messi'nin karşısına kimi koyabiliriz?
Messi'nin karşısında aslında yani herkes fotoğraflar gelir ya böyle karşı gazetelerde.
Evet.
Herkes Benzema'nın falan fotoğrafını koyuyor ama hani tam o boşluk tabii ki dolmuyor yani Messi'nin karşısında.
Ya burada şunu da tartışabiliriz. Belki de Zidane'ın oyununda böyle bir şey yok. Yani evet, karşısına koyulabilecek takımı yıldız yapmaya çalışıyor.
Bir yıldız. Hı hı.
Aslında biraz yine Real Madrid markasını güçlü tutmakla beraber Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu aldı 3 kere ve La Liga'yı kazanan bir takım. Ama mesela hazır bir yıldızı alıp bu profile koymak yerine işte Vinicius Junior gibi, Rodrigo gibi ya da işte Valverde gibi ya da işte ne bileyim Benzema'nın performansıyla beraber asıl hakkı verilmesi gibi ya da işte bir altyapıdan gelecek başka bir oyuncu gibi onları çıkarmaya çalışıyor olabilir bence Zidane.
Hı hı. Hı hı. Bu da aslında güzel bir yöntem diyebiliriz. Çünkü Zidane biraz daha futbola biliyorsun kafayı çok yoran, gerçekten sadece ismiyle bir yere gelmiş bir adam değil.
Hı hı.
İlk geldiği zaman biliyorsun çok şüphe vardı. Hani Zidane ne yapabilir ama altyapıda gerekli eğitimi almış zaten biliyorsun Real altyapı takımında çalışmıştı ve kendisini çok iyi yetiştirip buraya geldi.
Artı Ancelotti'nin yardımcılığını yaptı.
Oradan zaten geldiği gibi zaten takımı farklılaştırdı. Real gerçekten yenilmesi zor bir takım haline geldi.
Hı hı.
Ve üst üste aldığı şampiyonluklar da bir aldı Şampiyonlar Ligi'ni herkes acaba hani yıldızlarıyla mı dedi.
Zaten Real Madrid alır.
İki aldı. İnsanlar vay be bu adam da hakikaten başka dedi. Üçü alınca artık hani Zidane dediler. Ve futboldaki efsaneliğini teknik adamla bence taşıdı zaten.
Katılıyorum.
Koeman ilk kez karşısına çıkacak. O da ilginç bir rekabet olacak.
Özellikle Real Madrid'in savunma yönünü çok geliştirdi.
Hı hı.
Ve Casemiro'yu başka bir oyuncuya dönüştürdü. Oyuncu dokunuşu ve oyun dokunuşu teknik adamın başarısı açısından çok önemli. Bu arada Messi demişken şöyle güzel bir Messi
Ya Serkan çok anlattı Messi'yi ama bir de Messi'yi kendisine izleyelim.
izlemeyelim mi güzel bir Messi? Kimler kimler karşısında duramadı yani.
Evet ya 3 kişi, 5 kişi hepsi direklere yapışmış yani fark.
Cannavaro, Roberto Carlos, Ramos. Aynen. Ve o direğe yapışan da Cannavaro'ydu.
<laughs> Kanla var yani.
Yani dünyanın en iyi stoperlerinden birisi.
Çok iyi ya. Gerçekten, gerçekten şunları izleyince <clears throat> bambaşka. Yani bu maçların çoğu böyle gözünün önünden geçiyor zaten.
Başka bir oyuncu, özel bir oyuncu. Ama <clears throat> Barcelona'da biraz bir Messi problemi var yani.
Var zaten ligdeki şu anki durumlar onu gösteriyor açıkçası.
Evet.
Ya bu biraz böyledir. Yıldız oyuncuyu eğer küstürürsen ki Messi'yi küstürmek gerçekten nasıl başardılar onu da bilmiyorum. Adam kendisini tamamen buraya ait hissediyordu. Yani yönetimde sürekli teknik adamla ilgili sorunlar olduğu söylendi daha önce biliyorsun. Teknik adamları getirdi ve götürdü Messi zaten.
Bunu yapabiliyor. Zlatan da zaten kitabında çok bahseder bundan biliyorsun. Messi içeriği çok iyi oynar, çok iyi hakim olur, elinin altında tutar denir. Demek ki gerçekten hani o konuda ben de öyle düşünüyorum açıkçası. Messi evet sadece saha içinde olduğu kadar saha dışında da bence başarılı bir adam.
Ya ama Messi o yani. Ya Barcelona ve Messi,
Ama her futbolcu bu kadar, ben Ronaldo'nun bu kadar karıştığını düşünmüyorum mesela.
ama Barcelona ve Messi birlikteliği çok başka. Yani Barcelona'nın başardığı her şeyin yarısını Messi'ye yazabilirsin.
Hı hı.
Çünkü çok üstün bireysel bir performans sergiledi.
Şöyle bir rakamla seni destekleyeyim. Barcelona tarihinde 119 yıllık tarih olması sanırım. Kazandığı kupaların 3'te 1'ini Messi döneminde görmüş.
Attığı gollerinde neredeyse belki benzer orandır.
Tabii.
3'te 1'inde Messi'nin imzası vardır.
El Clasico'da da şöyle bir şey var, onu da ekleyelim unutmadan. El Clasico tarihinin en çok gol atan oyuncusu. Ondan sonra da Barcelona adına şöyle önemini şöyle anlayabiliriz. Ondan sonra gelen isimler Di Stefano, Ronaldo, yine Real'liler, yine Real'liler.
Yani
Yani bir Barcelona'nın yok yani listeye baktığın zaman bir 6.
yok.
7. sırada bir isim var. Ondan sonra yine yok. Yani
Ya benim hatırladığım Barcelona tarihinin en golcü isimleri Alcantara var eskilerden.
hı.
Ondan sonra hani Messi ve Alcantara ikilisi yani.
Messi. Evet. Bütün goller
Kıyaslanabilir. Yani ikisi böyle 300-500'lerdeydi.
yani ve El Clasico'da da en çok gol atan sıralamasında işte takımı sürükleyen isim o.
Tek Barcelona'lı Messi.
Ve Messi gelmeden önce El Clasico dengesini az önce konuşmuştuk.
Hı hı.
6-7 fark şey önde Real ama şu an yine dengeye gelmiş bir rekabetten söz ediyoruz.
Zaten şöyle bir şey var bak. Arda Turan anlatmıştı. Giriyorsun içeriye soyunma odasına. Hoca kadroyu hazırlıyor. Böyle yazıyor işte 14, işte 11 Neymar, 14 Arda şurada, Neymar burada, 9 burada.
Hı hı.
Burada Leo yazıyor. Yani o zaten Leo, o tamam.
Hı hı.
Diğerleri numaralar sadece değişecek ona göre. Bence bu da Messi bunu hak ediyor. Bu hürmeti hak ediyor.
Tabii ki hak ediyor.
Çünkü yani konuştuğumuz bu Barcelona tarihinde Messi'yi çıkardığımız zaman hiç olmasın Messi, o zaman yine tabii ki büyük bir takımdan bahsediyoruz ama bir yıldızsa Messi'yi koyduğumuzda 3 yıldıza o şeye çıkıyor ve dünyada Barcelona mesela bir anket yapılsa Barcelona taraftarıyım diyen ya da Barcelona sempatizanıyım diyen insanların eminim yarısından fazlası neden Barcelona'yı tutuyorsunuz dediğinde çünkü Messi, yani içinde Messi olan bir şeyden bahsediyor.
Hı hı. Tabii.
Direkt Messi'yi söylemese de söyleyeceği şeyin içinde Messi dokunuşu var. Az önce sen Real Madrid'de anlatırken ben hani Barcelona bunu bunu yaptı değil mi 2008 Rijkaard. Bütün o hikayede Messi var.
Hı hı.
Yani Barcelona'nın tabii ki şu itiraz da gelebilir. Ya işte futbolcular gelip geçici, kulüpler kalıcı ama bazen o futbolcular oradan gelip geçerken öyle bir iz bırakıyor ki.
Böyle bir şey yok. Bazen o kadar büyük isim olursun ki kulübünün önüne geçersin ki Messi böyle bir isim zaten. Biz Dünya Kupası'nda Nijin'e gidiyoruz Arjantin maçına. Uçakta Arjantinler çok fazlaydı işte.
Tek laf neden favorisiniz diye soruyorum. Yani favoriyiz diyorlar kendileri.
Hı hı.
Neden favorisiniz diyorum. Çünkü Messi'miz var.
Messi.
Bu kadar yani hani.
Bu bir özgüven veriyor onlara. Hep böyle bir... Ya şöyle düşün. Bir şehir var. Şehirler zaten var ve var olacak. Çok büyük doğa olayları olmadığı sürece. Ama o şehirlerin bir simgeleri var ya, inşa edilmiş. Yani İstanbul'a geliyorsun mesela, işte bir Sultanahmet, bir Ayasofya. Yani onlar var. Belki onları yapanlar geldi geçti ama onları yaptılar ve oraya izini bıraktı.
Hı hı.
İşte Barcelona'da da belki Messi gelip geçecek. Yani şurada bence bir sene sonra ayrılacak Barcelona'da. Yok artık.
Evet.
Seneye bence Barcelona'da olmayacak. Ama Messi, Barcelona tarihini konuşurken en çok sayfayı Messi'ye ayırmanız gerekecek.
Zaten Barcelona Müzesi'ne giriyorsun. Bu arada giriş çok pahalı, onu da söyleyeyim. 26-27 euro. Bayağı bir <laughs> özellikle bu eurodan sonra daha zor gireriz.
Yani kur farkından dolayı.
Kur farkından dolayı içeri giriyorsun. Zaten kupaları görmeye başlıyorsun. Bir bakıyorsun, aa bunu Messi ile aldı. Bunu Messi ile aldı.
Aynen öyle.
İşte altın toplar bilmem ne. Her taraf Messi zaten. Yani ki müthiş de bir müzesi var bu arada.
Aynen öyle.
Zaten Barcelona'nın. Zaten önceden bilet almadan içeri girmek de çok zor. Çok da bambaşka. Yani El Clasico'yu Messi'siz tabii ki. Messi gittikten sonra özellikle La Liga hani biraz daha bir farklı yıldızlar üzerine gitmeye başlıyor. Aslında onlara da ufak bir değinebiliriz. Şimdi yeni yıldızlar konuşulmaya başladı.
Tabii. Ve bunlar El Clasico'nun geleceği olacak.
Kim var mesela? Ve El Clasico işte bu isimler üzerine de La Liga'da bu isimler üzerine çok titriyor. Çünkü Ansu Fati bir tarafta.
Ben mesela söyleyeyim. Mesela 3 sene sonra Ansu Fati vs Vinicius Junior'u konuşacağız.
Ve bu kadar. Çünkü karşı karşıya artık bir rekabet gerekiyor. Dünya futbolunda da bir rekabet gerekiyor. İki dev takıma da böyle isimler gerekiyor ki rekabet tekrar körüklensin.
Biri 17 yaşında, biri 18 yaşında, yani 19 yaşında.
Yani şu anki yeteneklerine baktığın zaman müthiş işler başaracaklarını görüyorlar. Kulüpler de bu iki isme üstüne çok titriyor zaten.
Tabii. Biz geçen hafta Avrupa Stüdyosu programında şeyi yapmıştık. Ondan önceki hafta. Hangisi sizi daha çok heyecanlandırıyor?
Hı hı.
Ansu Fati, Vinicius Junior, Giovanni Reyna ve Camavinga. Mesela bunu biz ikiye indirelim El Clasico üzerinden. Vinicius Junior mu seni daha çok heyecanlandırıyor, Ansu Fati mi? Geleceğe dair.
Sanki Ansu Fati biraz daha.
Ansu Fati. Ben o programda da söylemiştim. Burada da aynı fikirdeyim. Ben Vinicius Junior'un belki dünya futbolunda çok önemli bir, yani işte Ronaldo Messi seviyesine gelmese de Real Madrid için işte mesela Benzema ne kadar önemliyse Real Madrid için, ama biz konuşamıyoruz.
Hı hı.
Çünkü başka bir futbol oynuyor. Vinicius Junior bence çok önemli bir değer olacak. Özellikle Real Madrid tarihinde.
Benzema da hep bence biraz gözden kaçan bir isim. Aslında Benzema demişken ufak da ona bir değinmek isterim. Benzema geldiği günden beri sürekli ilk 11'de El Clasico'ya çıkmış tek isim. Yani o yönden de aslında çok özel bir golcü.
Evet.
Yani tamam belki hani bir Lewandowski gibi sürekli 35-40 falan atmıyor ama takım için çok başka. Yani alıyor oyunun.
Ama 20'nin altına da düşmüyor.
Evet o da var. Ama işte topu alıyor, yumuşatıyor.
Takımın öne çıkmasını sağlıyor. Sağ solu çok iyi besliyor. Geriden gelen oyuncular onun sayesinde aslında biraz da yıldızlaşıyor.
Tabii ki.
Hani Ronaldo'nun o kadar ön plana çıkmasında çok büyük katkısı var.
Çok büyük katkısı var.
Ama Benzema'yı ben nasıl hatırlıyorum? <laughs> Fatih'te bir ara iftar yemeğine gelmişti.
Evet, iftara gelmişti.
Benzema ile iftar yapmışlığımız da var. Buradan onu da <laughs> söyleyeyim yani Fatih'te.
<laughs> Benzema ile iftar açtık yani. Hem de şey iftarı, sokak iftarıydı yani.
Tabii onu da yaptık. Sokakta iftar açtık.
Halk iftarıydı tabii.
Yani evet. Benzema burada ve çaprazımda oturuyor. Karşılıklı iftar açtık. Yani bunu da her ne kadar şey yapmasak da söyleyelim arada <laughs> belirtelim.
Yani hakkı verilmeyen oyunculardan birisi yine. Ve Real Madrid'in özellikle şeye dikkat ediyorum. Mesela 1-0, 2-1 falan kazandığı maçlarda kesin golü var. Yani o kritik golleri de atıyor. Mesela bununla ilgili güzel bir istatistik çalışması var. Biraz daha güçlenince bence üzerine de konuşulabilir. Gol atıyorsun. Mesela bir oyuncu biz konuşuyoruz ya işte, atıyorum işte Serkan 50 gol atıyor sezonda. Ama bu 50 golün analizi nasıl?
Hı hı.
Hangi goller? 30 tanesini boş kaleye atmış, 18 tanesini penaltıdan atmışsa onun değeriyle işte 1-0 kazandıran gol, 2-1 maçı 2-1'e getiren gol, mesela 3-2 kazanılmışsa 2-2'ye getiren gol, 3-2 yapan gol, bunların değeri ayrı analiz ediliyor şimdi.
Tabii. Hı hı.
Böyle bir çalışma var. Bu da Benzema'yı bence biraz daha ya da Benzema tipi oyuncuların fark edilmesini sağlayacak. Bu adam atıyor ama attığı goller de ya maç kazandırıyor ya maçı çeviriyor.
Aynen öyle.
O açıdan da çok önemli.
Ki Benzema'nın hayatı diyoruz ya film olacak gibi. Film olacak gibi konuşuluyor dedik.
Hı hı.
Zaten Netflix'te biliyorsun belgeselini çekti.
Aynen.
Çok bambaşka bir hayat hikayesi var. Gerçekten o da çok başka bir yıldız. Messi ile ilgili son rekor konusu var ya, orada ufacık bir şey var. Biliyorsun en fazla forma giyen oyuncu konusunda da Ramos'un hemen arkasında.
Hı hı.
Belki o rekoru da kırar mı?
Belki de
Kalamazsa kıramaz tabii senin dediğin gibi olursa.
bakalım göreceğiz. Evet, El Clasico aşağı yukarı konuşulabilecek her şeyi konuştuk.
Hı. Detaylı.
Son bir klasik tahminimizi yapalım. Ondan sonra Hilmi Sever'le Anılar Köşesi'ne geçelim. El Clasico sence nasıl biter?
Ben Real Madrid'in kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Çok mu orta oldu? <laughs>
Ya ben de maçın 0-0 başlayacağını düşünüyorum.
O da güzel. Bence çok mantıklı.
Onun gibi bir şey oldu.
Ben Real Madrid, yani kazanacak bir taraf varsa bu Real Madrid olur gibi geliyor.
Ben de açıkçası bol gollü bir maç olacağını düşünüyorum. Kim kazanır bilmiyorum ama bol gol izleyeceğiz diye düşünüyorum.
Ha, seninki de güzel politik.
Bu arada gol kelimesinin içindeki tek sesli harfin aynı zamanda matematikteki sıfıra benzemesi ama futbolun gol üzerine bir oyun olması ve sıfırın futbolda pek sevilmemesi üzerine yazdığım kitabı okumak ister misin?
Hayır.
Peki.
<laughs>
O zaman Hilmi Sever'le Anılar Köşesi başlıyor. Evet abi.
Evet, şimdi fotoğrafımızı ekrana alırsak hemen o fotoğraf üzerine Juan Mata ile bir fotoğrafımız var.
Alalım.
Aslında bu kadar El Clasico konuşmuşken bu El Clasico ile ilgili Barcelona şampiyonluğu ile ilgili bir tribünden bir fotoğraf var. Çok eski ama
Tribünden fotoğrafımız.
Evet işte burada <laughs> keşke koymasaydık falan diyormuşum.
Anladım Gökhan niye fotoğrafı vermek istemediğini.
İşte bu yüzden koymadık.
<laughs>
<laughs> Burada gençiz işte.
Bu kim?
Ama bu benim kardeşim falan <laughs> diyormuşum.
Ya şimdi gerçek fotoğrafı alalım. Bu çünkü bu Photoshop bu. Gerçek değil bu.
Bu gerçek de. Burada Messi çocuğuyla <laughs> statta tur atıyor.
Peki.
Tito'nun şampiyonluk kazandığı, ölümünden önceki şampiyonluk kazandığı maçta Granada maçı Barcelona'nın ve şampiyonu ilan edeceği karşılaşma. Ben de o sırada şansa Barcelona'daydım ve maça giriş yaptık.
Bir dakika.
Evet.
Şöyle bir şey soruyorum, size de soruyorum. Az önceki cümle şu. Ben şansa Barcelona'daydım dedi. Bir insan nasıl şansa Barcelona'da olur?
Yani işte.
Bunu tartışıyoruz şu anda.
Şimdi şöyle oldu. Ucuza bilet vardı. Şöyle açtım, tamam mı takvimi?
Ya ucuza bilet bulursan Konya'ya gidersin, Adana'ya gidersin, Trabzon'a gidersin.
Arkadaşım herkesin şeyi başka.
Ucuza bilet bulup Barcelona'ya gitmek nasıl bir yaşam tarzı?
Bu da böyle bir yaşam tarzı.
Vay be.
Yani hayatlar, hayatlar, hayaller işte biliyorsun.
Helal olsun.
Aldım baktım. Ondan sonra Barcelona ama vay arkadaş bir onu görmemiştim.
Sonra kırmızı kart gösteriyor hakem.
Onu da görmüş olduk. <laughs> Burada şöyle bir şey oldu. Barcelona maçlarını hesapladım gerçekten. Şaka yapmıyorum bu arada. Açtım 6 maç. Ucuza bilet almak ve önemli maçları izlemek isteyenlere tavsiyem şu olsun buradan. Açtım, dedim ki bu maçı kazanır. Burada berabere kalır, kazanır, kazanır. Burada da şampiyonluğu ilan eder dedim Granada maçında. Gerçekten bak. Granada maçından 2 gün önce bilet aldım.
Helal olsun.
Ve Granada maçına da biletimi aldım bu arada. Şampiyon ilan edeceğini bilmiyorum. Önceden satılıyor biliyorsun biletler dışında. Aldık biletimizi. Gittim maça. Gerçekten o maçta şampiyonluk karşılaşması oldu. İşte hazırlıklar yapılmış. Barcelona şampiyonluğu ilan etmiş. Tito tur atıyor. İşte çıktı sahnenin ortasına. Benim için unutulmaz anlardı zaten. Dediğim gibi işte Zafer Katalonya'nın, Zafer Barcelona'nın diye bir bağırdı. Orada zaten herkes, tribünler coşmuştu. Çok özel bir andı gerçekten. Ondan sonra yine bir ara şansa Barcelona'da bundan 3-4 sene sonra. Bu sefer de sokakta yine videomuz var.
Şansa bak.
Ama bu sefer yine Barcelona şampiyonluğu kutlamalarında bu sefer statta değilim ama La Rambla'da. Çünkü Barcelona deplasmanda şampiyonluğu ilan etmişti. La Rambla'ya takımı bekliyorlardı. Sabaha karşı takım zaten geldi. Ve orada da müthiş kutlamalar oldu. Hava işte meşaleler yandı, havai fişekler atıldı. Barcelona turistik caddesinde, bizim İstiklal Caddesi'ne benzer caddesinde gerçekten taraftarla birlikte coştuk diyelim ki ben Real Madrid tutuyorum. 2-3 tane Barcelona şampiyonluğuna şahitlik ederek yani <laughs> gerçekten büyük acılar çektik orada.
Tarihe geçtin. Mata neler oldu? Mata'da da enteresan bir El Clasico hikayesi var.
Mata da El Clasico hikayemiz var. Bu efsane bir röportajdır. Çünkü Mata Chelsea'ye gitmeden önceki son röportajı, verdiği son röportajdı. Ve bunu da işte orada yapma şansımız oldu. Orada da gencim gördüğün gibi. Bak yine gömleğimiz her zamanki gibi siyah.
Yine gömlek var üstünde.
Valencia'ya gittik. Hem de Mehmet Topal'la da o zaman görüşmüştük. Pablo Hernandez Valencia röportajlarımız. Juan Mata ve Mehmet Topal. Bu üç röportaj için bir El Clasico'yu kaçırdım. Onu söyleyeyim sana.
Değdi mi? Bence değdi.
Bence değdi. Yani Juan Mata'yla yani şu an adam
O röportajlar ülkede de ses getirmişti, hatırlıyorum.
gerçekten önemli röportajlardı. Ama şöyle bir şeydi. Biz şeyi hesaplayamadık sadece. Valencia'ya hızlı trenle gittik.
Dönüş treni o kadar hızlı değilmiş. <laughs> Bunu anladım. El Clasico'yu kaçırdık. Yani hani biletiniz vardı.
Olsun. Ama bu röportajlar senin için bir El Clasico oldu.
Evet.
Kişisel El Clasico'nun oldu ve meslekteki 15.
Aynen öyle.
yılının da en güzel işlerinden 15 yılın aynen öyle.
Evet, dolu dolu işlerden biri de oydu zaten.
Eline koluna sağlık. Başka futboldan bu bölümlük bu kadar. Var mı söylemek istediğin bir şey?
Çok teşekkürler Serkan'cığım. Güzel bir yayın oldu. Benim için özel bir yayın oldu ayrıca. Çok sağ ol.
Aynen öyle. Aynen öyle. İyi ki varsın. Bir 15 yıl sonra tekrar beraber kutlamak diyelim yani.
Sen de aynı şekilde. O bayağı bir şey.
30 yılı da beraber kutlarız.
İnşallah. Umarım.
Videoyu beğenip kanala abone olmayı, yorum kısmına da yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Haftaya yine görüşmek üzere. Hoşça kalın.